Merhabalar, ben e, Doktor Cuma Kayıkçı. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı olarak Side Anadolu e, Hastanesi'nde görev almaktayım. Bugün sizlere diz e, kireçlenmesini anlatmaya çalışacağım. E, aslında diz kireçlenmesi var olan kıkırdak dokusunun yumuşaması, aşınması ve zamanla e, yıpranıp dökülmesinden kaynaklanan bir rahatsızlık. Ancak halk arasında genel bilinen tabirle kireçlenme denilen olay aslında böyle bir çaydanlığa e, kireç yapışır gibi dizlerimize bir kireç yapışması, oluşması olayı vuku bulmamakta. E, daha çok oradaki mevcut olan kıkırdak dokusunun dökülmesinden sonra e, diz içindeki kemiklerin birbirine sürtünmesinden kaynaklanan bir ağrı ve sesle ortaya çıkan ve ilerleyici tipte olan bir hastalıktır. Kıkırdak aşınmasının en başta nedenlerinden bir tanesi insanoğlunun yaş almasıyla birlikte saçlar nasıl beyazlaşıyorsa, cilt nasıl kırışıyorsa aynı şey aslında bizim görmediğimiz dizimizin içinde var olan kıkırdağın başına da geliyor. Kireçlenmenin ortaya çıkış zamanı kişiden kişiye de değişebilmekte. Genetik yatkınlık, genetik altyapı bunda çok çok önemli bir rol oynuyor. Genellikle elli beş altmış yaş arasında ortaya çıkıyor. Kireçlenmeyi artıran nedenlerin başında bir e, kilo artışı, fazla kilolarımız, obezite ya da diz e, ve bacaklardaki eğrilikler, dizilim bozuklukları, geçirilmiş olan eklem içi iltihabi hastalıklar ve eklem içi kırıklar e, bu kireçlenmenin ortaya çıkma sürecini oldukça hızlandırmaktadır. Kireçlenmesini yavaşlatmak, engellemek için vücut ağırlığının kontrol altında tutulması büyük bir önem taşımakta. Size şöyle anlatmaya çalışayım. Aldığınız her fazladan bir kilo, merdiven inip çıkarken ortalama dört kilo fazladan bir yük bindiriyor. Koşarken ise on kilo. Yani siz fazladan on kilo aldığınız zaman merdiven inip çıkarken bu kırk kilo haline geliyor. Koştuğunuz takdirde ise bu yüz kilo haline geliyor. Ve ardı ardına her yürüdüğünüzde, koştuğunuzda oraya ekstradan bu kadar kiloyla mikro travmalar meydana geliyor. Bu da eklem yüzeyinde kırılmalara yol açabiliyor. Eğer ek olarak hastada aynı zamanda diz ve bacakta bir dizilim bozukluğu varsa, bir eğrilik varsa eğer, normalde diz Dize binen yükün yüzde yetmiş sekseni diz e, iç kısmına binmekte. Ama eğrilik olduğu zaman, bir dizilim bozukluğu olduğu zaman bu eğriliğin, eğrilikten dolayı vücut ağırlığının neredeyse yüzde yüzü bu bölgeye binip orada ekstradan bir kıkırdak haraplanmasına yol açabiliyor. Diz kireçlenmesinin en yaygın ve en temel belirtisi e, dizde oluşan ağrılar. Bu ağrıların da bir özelliği ilk önce aktivite sırasında, yani yürürken, koşarken, merdiven inip çıkarken ya da diz büküp otururken olan ağrılar zamanla oradaki haraplanmanın artmasıyla birlikte istirahat halinde dahi ortaya çıkıp ve giderek şiddeti artmaya meyillidir. Bir diğer belirti de diz içinden gelen e, krepitasyon dediğimiz böyle çıtırtı, kıtırtı gibi seslerdir. Aynı zamanda diz e, eklem hareketlerinde kısıtlılık ve diz eklemi içinde şişlikler ortaya çıkabiliyor. Diz kireçlenmesinin teşhisini genelde hastanın anlattığı hikaye e, ve bizim yaptığımız fizik muayeneyle yüzde yüze yakın bir teşhis konulabilmekte. Ama var olan kireçlenmenin şiddetini e, saptamak için genelde ayakta basarak, yük bindirerek biz filmler çektiririz. Böylece e, diz kireçlenmesinin derecesini artı dizde bir eğrilik, bir şekil bozukluğu var mı onu da ortaya çıkarmış oluruz. Diz kireçlenmelerinin tedavisinde e, kireçlenmenin derecesine göre farklılık gösteriyor. Yalnız bu aşamada e, biz hastayı bir bütün olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Tedavi edeceğimiz zaman hastanın bir, hani az önce sözünü ettiğim fazla kiloları var mı? Fazla kiloları varsa onlardan kurtulmak gerekiyor. Fizik muayenede eğer o diz etrafındaki e, kaslarda bir zayıflık gördüysek, bir dizilim bozukluğu gördüysek eğer, e, diz zayıflığı için egzersiz ve fizik tedavi önerebiliyoruz. Eğikliğin derecesine göre, şekil bozukluğunun derecesine göre de gerekirse kemik düzeltme ameliyatları yapılıp e, binen yükü eşit miktarda dizin bütün e, her sahasına yaymaya çalışıyoruz. Diz kireçlenmesinin tedavisi başlangıç aşamasında ağızdan alınan ağrı kesiciler, kıkırdak destekleyici diye tabir edilen glukozamin, kondroitin sülfatlar, kolajen tipi haplarla da başlanıyor. Gerekirse eklem içi enjeksiyon, enjeksiyonlar yapıyoruz. Bunların içinde P R P var, hyaluronik asit var ve son zamanlarda yaygın bir şekilde uygulanan kök hücre uygulamaları var.
Yalnız bilinenin aksine P R P bir kök hücre uygulaması değildir. P R P hastanın kendi kanının alınıp işlemden geçirildikten sonra e, iyileştirici hücrelerin diz içine enjekte edilmesidir. Kök hücrede ise e, hastanın göbek etrafındaki yağlardan e, bir miktar alındıktan sonra işlemden geçirilir ve oradan kök hücre edil, elde edilip bunu hastaya enjekte ediyoruz. Diğer protez dışı e, tedavilerden bir tanesi de e, artroskopi diye tabir ettiğimiz, hani halk arasında lazerle tedavi e, diye tabir edilen bir olay. Dize iki tane küçük delikten girip özel aletlerle e, oradaki e, kireçlenmiş bölgenin e, tıraşlanması, temizlenmesi şeklinde, debride edilmesi, yıkanması şeklinde giden bir tedavi yöntemidir. Bütün bunları şimdiye kadar bütün anlattıklarımız daha çok hastayı protezden kurtarmak, geciktirmek için uygulana gelen tedaviler. En son sözünü edeceğim tedavi yöntemi de son aşamada yapılan diz protezleridir. Diz protezleri de diz yaklaşık on beş santimlik bir kesiyle açılır. Var olan kireçlenmiş, yıpranmış dokular çıkarılır ve yerine metal kaplar konur ve diz hareketliliği, diz e, eski hareketliliği ağrısız bir şekilde sağlanmaya çalışılır. Diz protezlerinin de e, kısmi ya da tam olarak uygulana gelen şekilleri var. Aslında bu da ayrıca bir e, sunu konusu, konuşma konusu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.